Pelin. Kızım. Bu çantalar ne?
Evden ayrılıyorum ben baba.
Anlamadım.
Burada kalamam ben artık. Baktığım her yerde onu görüyorum.
Taşınalım o zaman buradan. Başka bir yere gidelim.
Taşınmak neyi çözecek? Ha? Geri mi getirecek onu? Sana ben her baktığımda bunu hatırlayacağım. O yüzden gitmeliyim.
Kızım, ben hiçbir şey yapmadım.
Kendi ellerinle bir şey yapmış olmayabilirsin ama onu sen üzdün. Sen yalnız bıraktın onu. Onu ölüme sen ittin baba. Bir elvedayı hak ettiğini düşündüğüm için bekledim. Hoşça kal.
Pelin. Annenden sonra seni de kaybetmeye dayanamam kızım.
Baba sen annemi aldattığında ikimizi de kaybetmiştin zaten.
Semra, ne olur affet beni. Ben çok, çok pişmanım. Ne olur affet beni.
Tarık, beni ne kadar çok seviyorsun?
Çok. Her şeyden çok.
İnanmam, kanıtla o zaman. Hı. Bu bana mı?
Bak bakalım beğenecek misin?
Çok teşekkür ederim.
Şebnem.
Ya sen ne yapıyorsun?
Bunlar ne ha? Bunlar ne Şirin? Kızım nerede çektirdin bunları ha?
Ya sana ne, sana ne ver? İyi akşamlar Lavin. Siraç abin evde mi?
Siraç abi! Siraç abi! Siraç abi!
Tarık? Ne yapıyorsun?
Sus! Bak! Semra'nın öldüğü yerde ne buldum?